Bu bende oturmuyor yani.
Arkadaşlar kötü olan taraf bak bunları şu anda bu takımlar iyi gidiyorlar, kafaya oynuyorlar, seyircilerine heyecan veriyorlar ama uzun vadede geleceğimiz noktayı görebilmek çok önemli. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun yerinde olsam, hatta devletten de bu konuda yardım isterim. Tamam mı? Bu kulüplerimiz Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon belli bir bütçelerle sınırlandırılmaları lazım. Bak bunun sürdürülebilir bir tarafı yok.
E, limit var ama işte.
Yok, gerçekten yok. Bak limit var ama çok uygulanmıyor yani.
Devlete biraz yalandan.
Limit var ama artık insan şey laçkalaştı o iş.
Evet. Evet, evet, evet.
Anladın mı? Yani bak bu işin sonu hiç iyi yere gitmiyor.
Sulandı o işte yani.
Bak bu kulüpler şu anda o popülerliklerinden mesela mesela taraftar şunu der değil mi? İki forma daha alırız gideriz.
Hiç de öyle olmaz.
Olmuyor.
O hiçbir zaman da olmaz.
Ha, ha Fenerol, Fenerol'da ne toplandı? yirmi beş milyon euro.
Ya abi Osimhen gelirse yıkarız, store'da ürün bırakmayız.
Bak ha öyle
O iş öyle olmuyor yani.
E, şeyi bile yüzde yüz tamamlanmadı hala değil mi?
olmuyor işte, onu demek istiyorum.
O orkestra.
Tabii canım bak yani o bakımdan artık yani şu demin anlattığın konu o kadar önemli ki Safa'cığım. üç yüz üç yüz gidiyorsun.
Evet.
Doğru mu? Bir tane şampiyon oluyor.
Evet.
O sezon ne oluyor? Şimdi geçen sezon aynı bütçeler mi?
Aynı.
Aşağı yukarı.
Aynı.
Fenerbahçe attı mı çöpü, çöpe?
Çöpe attı abi.
Şampiyonlar Ligi'nin var mı?
Yok.
Yok. Ligde şampiyonluğun var mı?
Yok.
Yok. Kupan var mı? Yok. E attım çöpe.
Tekrar yenilen.
Çöpe de atmıyorum. Kulübümün eksisine yazıyorum. E bunu on kere ve Fenerbahçe on bir yılda on birde sıfır.
Yani
Evet. Evet.
ya.